En etkili beş hareket serimizin triceps bölümüyle bugün muhteşem bir antrenmanla beraberiz dostlarım. Gerçekten kaslarımızı inanılmaz şekilde geliştireceğiz. Eğer kaslarım büyümüyor diyorsanız, yani kollarım büyümüyor diyorsanız bu video tam olarak da size göre. Çoğu arkadaşım kollarını büyütemediği için kendisine çok dert yanıyor. Ama bu kolların büyümemesinde birçok neden var. Bunlardan bir tanesi kollarınızı fazla zorlamıyorsunuz. İkincisi hareketi düzgün ve hareket açıklığına fazla önem vererek yapmıyorsunuz arkadaşlar. Üçüncüsü ve son olarak da doğru hareketlerle çalışmıyorsunuz. Bugün bu videoda bu üçüncü seçenekten bahsedeceğim. Bu hareketlerin kombinasyonlarını da ona göre hazırladım. O gelişmeyen kollar bu antrenmandan sonra paramparça olacak ve bunu gerçekten siz de hissedeceksiniz. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan efsane antrenmanımıza geçelim. Antrenmanımız beş hareketten oluşuyor başlıktan da gördüğünüz gibi. Her hareket iki set olacak ve her sette on iki tekrar yapacağız. Bu tekrarlardan sonra otuz saniye ara vereceğiz. Bu antrenmanımızda yapabildiğiniz maksimum ağırlıkla çalışmaya özen gösterin. Çünkü bugün çok yoğun bir antrenman yapacağız. Eğer siz hafif kilo girerseniz bu yoğunluğa fazla erişemezsiniz. Ama kaldıramayacağınız kadar ağır girerseniz, yani hareketleri doğru yapmayıp yarım yaparsanız hiçbir işe yaramaz. O yüzden kaldırabileceğiniz maksimum ağırlıkta ve hareketleri maksimum doğrulukta yapmaya özen gösterin. Şimdi hareketlerimize başlayalım ve tricepslerimizi patlatalım. Arkadaşlar ilk hareketimizi bench'te yapacağız. Sehpada yapacağız yani. Siz bunu eğer bench'iniz yoksa evde herhangi bir sandalyeye oturarak yapabilirsiniz. Hemen bench'imizi alalım. Bu hareketimiz dediğimiz gibi on iki tekrar olacak. Bench'i dik bir şekilde kullanacağız. Bu hareketimizi tek dumbbell'la yapacağız. Ben şimdi size göstermek amaçlı on kilo alacağım ama dediğim gibi siz yapabileceğiniz en ağır kiloyu almaya çalışın. İlk hareketimizi tek dumbbell'la yapıyoruz. Hareketimizin ismi Seated Overhead Triceps Extension. Hareketi yavaş yapın.
I was in the building with like
Yukarı kaldırırken nefes verin. Aşağı indirirken nefes alın.
work, now you just wanna ball. Got Louis bags with no money in them. Bigger the lie, the harder they fall. Fast route, for me it's always been a cash
Hissederek yapmaya özen gösterin.
out. Always been a stand-up guy, never back down.
Dediğim gibi eğer bench'iniz yoksa evde herhangi bir sandalyeye oturabilirsiniz.
Stay, yeah. I went from L A to the A on the run, you can tell where I stay. Yeah. Counting all this paper, I chase no sleep, call me jet lag, baby. Yeah. Counting all this paper, I chase no sleep, call me jet lag, baby. Yeah. Savior of my city like I'm Luke Cage. This is real life, you're ballin' two Okay, okay. I was just a young.
Bu hareketi iki set yapıyorsunuz. İlk seti yaptıktan sonra otuz saniye dinlenip ikinci sete başlıyorsunuz. Ben şimdi ikinci seti yapmayacağım video uzamasın diye. İkinci harekete geçiyorum ama siz bunu iki set yapın. Arkadaşlar ikinci hareketimizi yerde yapacağız. Eğer sizin bench'iniz, sehpanız varsa sehpanıza da yatabilirsiniz. Bu hareketimizi de tek dumbbell ile yapacağız. Hareketimizin ismi Cross Body Triceps Extension. Kolumuzu bu şekilde yan yatırıyoruz. Dilerseniz bu şekilde diğer elinizle destek verebilirsiniz. Yukarı kaldırırken nefes verin ve yavaş kaldırın. Kaldırdığınızda biraz tutabilirsiniz yukarıdan. Ve yavaş indirin. Negatifi her zaman daha fazla hissetmeye çalışın. Çünkü negatif kaslarınızı çok fazla çalıştırır. Bu hareketi de tek dumbbell'la yapıyoruz ama tek kolla yapıyoruz. Şimdi kolu değiştiriyoruz. Bugün o tricepslerin yandığını hissedeceksiniz. Gerçekten çok etkili bir antrenman olacak. Her hareketi iki set yapmamızın nedeni de beş hareket olduğu için antrenmanımızın çok uzun sürmemesini istemedi. Bu hareketi de iki set yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra üçüncü harekete geçiyoruz. Ama dediğim gibi bu hareketleri hep yapabildiğiniz maksimum ağırlıkta yapmaya özen gösterin. Ben şimdi size göstermek amaçlı hafif yapıyorum. Üçüncü hareketimize geçelim ve bomba antrenman devam etsin. Arkadaşlar üçüncü hareketimizi de yerde yapıyoruz. Ama bu sefer iki tane dumbbell'a ihtiyacımız var. Hareketimizin ismi Reverse Grip Skull Crushers. Bu hareketimizi de yatarak yapıyoruz. Bu harekette ellerimizi şu şekilde ters tutuyoruz.
Is my own silhouette. I'm getting strong,
Ve neredeyse alnımıza indiriyoruz ama tam alnı değil, biraz daha arka tarafa, başımızın üstüne.
flying from town to town, from London.
Bu ters tutuşla açıları değiştirmiş olup triceps kasının
Try.
farklı bölgelerini çalıştırmış oluyoruz.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are Heroes tonight. Yeah. We are heroes.
Her hareketi yavaş ve on iki tekrar yapmaya özen gösterin. Nefes alışverişlerinizi unutmayın. Bunlar çok önemli. Ve kendinize olabildiğince verin. Şimdi dördüncü hareketimize geçeceğiz. Dördüncü hareketimize geçmeden önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Kolların büyümesi sadece antrenmanla da olacak şey değil. Hacim istiyorsanız beslenmenize çok dikkat etmelisiniz. Kalori fazlalığı yaratıp çok daha hacimli kollara sahip olabilirsiniz. Ama parçalı kollar istiyorsanız yine aynı programı uygulayarak beslenmenizde kalori açığı yaratarak bu kollara ulaşabilirsiniz. Yani büyük kol, hacimli kol ve parçalı kollar arasındaki farklılığı antrenman çeşidiyle değil, yaptığınız beslenmeyle elde edersiniz. Bu yüzden hedefinize yönelik beslenin. Şimdi daha fazla lafı uzatmadan ve soğumadan diğer hareketimize geçelim. Arkadaşlar dördüncü hareketimiz tek dumbbell'la ve tek kolla yapacağız. Kollarımızı tekrar yine değiştireceğiz böyle. Şimdi dumbbell'ımızı alalım. Bir yere şu şekilde dayanabilirsiniz ya da bench'iniz varsa bench'inize de şu şekilde koyup hareketi yapabilirsiniz. Ben şimdi bench olmayan arkadaşlar için buraya tutunuyorum.
I'm fitted up.
on iki tekrar.
Yeah. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it
Kolunuzu fazla dışarıya açmayın, yani bu şekilde yapmayın. Kolunuz birleşik olsun ve bu dirseğiniz yukarıya doğru baksın. Bu şekilde aşağıya bakarsa zaten bir deneyin aşağı bakarken yapmayı, fazla hissedemezsiniz. Bizim amacımız en iyi şekilde, en verimli şekilde kası çalıştırmak. O yüzden bu şekilde yukarıya doğru dikin ve kolunuzu kaldırın. Kolunuzu her kaldırdığınızda yavaş kaldırın ve yavaş indirin.
up. No breaks, we
Kaldırırken nefes verin, indirirken nefes alın.
go high, go low, low, low. Like spinning.
Ve boynunuzu fazla yukarı kaldırmayın.
Ball like.
Boynunuzda bir sakatlık da yaşayabilirsiniz. O yüzden bu şekilde yere bakabilirsiniz. Yerde bir nokta belirlemeniz sizin için daha iyi olur.
Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up.
Şimdi diğer kolumuzu yapıyoruz. Bugün gerçekten kollarınız bu antrenmanla çok büyüyecek.
Pick it up, pick it up. Speak up, can't say none. Try dig.
Tricepsinizin her bölgesini çalıştırdık.
ten, ten, eighty, my save on. Take to the top on the baseline. New car, race on. Fast.
Hareketi yaparken kasınızı hissetmeye özen gösterin. Bütün odağınız kasınızda olsun.
Up do damage. Join number seven, C's Bordeaux. Working all night, need more though. I remember.
Bu antrenmanla birlikte beslenmenize de dikkat ederseniz muhteşem sonuçlar elde edeceksiniz. Bunu her zaman söylüyorum. dört hareket yaptık. Hepsi birbirini destekleyen hareketler. Yani aynı bölgeyi değil, farklı farklı tricepsin farklı kısımlarını çalıştırıyor. Hepsi birbirini tamamlıyor. Şimdi son hareketimize geçeceğiz. Son hareketle birlikte de tricepsimizi tam anlamıyla bitireceğiz dostlarım. Şimdi son antrenmanımıza geçelim. Arkadaşlar son ve ölümcül hareketimizin ismi dips.
Bu dipsi iki çeşitli yapabilirsiniz. İleri seviye olanlar ve orta seviye olanlar için göstereceğim bu iki hareketi. İlk hareket bu dips orta seviye yapanlar için bu şekilde on iki tekrar yapabilirsiniz. Herhangi bir sandalyeye, herhangi bir koltuğa bu şekilde yaslanıp hareketi yapabilirsiniz. İleri seviye olanlar için de kendi antrenmanımda da şu anki güncel antrenmanımda da uyguladığım hareketi göstereyim size. İki sandalye alırsınız ya da bu şekilde bir ortam kurarsınız arkadaşlar. Vücudunuz tamamen yerden kalkmış olur ve hiçbir yerden destek alamazsınız. Hareket bu şekilde daha zor oluyor. Yine on iki tekrar yapacağız. Hatta güncel antrenmanımda plakalardan yirmi kilo, kırk kilo, altmış kiloya kadar bacaklarıma koyuyorum. Yani bu hareketi tamamen tricepsinizi bitirmek için yapacaksınız. Zorlayabildiğiniz kadar zorlayın ve tricepsinizi bu iki setten sonra full çalıştırmış olun. Gerçekten çok etkili bir antrenman oldu bugün. Ben bile hafif kilolarla ve tek set yapmama rağmen kollarımı çok iyi hissettim. Size sadece şunu söylüyorum. Bir kere deneyin bu gösterdiğim antrenmanı. Bu antrenmanı bir kere yaptıktan sonra bir daha bırakmak istemeyeceksiniz. Tabii antrenman çeşitlerimizi sürekli üç ve dört ayda bir değiştiriyoruz. Çünkü vücut sürekli her antrenman çeşidine alışıyor ve fazla tepki vermemeye başlıyor. Bu nedenle vücudu üç dört ayda bir antrenman çeşitlerini değiştirerek, yani hareketleri değiştirerek, yerleri değiştirerek, set sayılarını değiştirerek, tekrar sayılarını değiştirerek vücudu şaşırtmaya çalışıyoruz. Videonun daha fazla uzamasını istemiyorum. Son olarak şunu söyleyeceğim. Her zaman beslenmenize çok dikkat edin ve uykunuza da çok dikkat edin. Sabırlı olun. Gerçekten bu kanalı izleyen herkes çok güzel vücutlar yapacak. Hep beraber gelişeceğiz. Hep beraber büyüyeceğiz. Bana inanın. Ben sizlere inanıyorum. Aramızda çok istekli arkadaşların olduğunu biliyorum. Sürekli onlarla iletişim halindeyim. Sizler için en iyi videoları, en iyi hareketleri hazırlamaya çalışıyorum. Bugün de muhteşem bir antrenman yaptık. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız ve hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalımız büyüyor. Çok yakında on bin abone olacağız. Eğer siz de ailemize katılıp bana destek vermek isterseniz altta bulunan kırmızı abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Efsane videolar gelecek. Takipte kalın.